Bak Laklak. Saklanmak için birimiz ebe olacağız, birimiz de saklanacağız, tamam mı?
Tamam. Nereye saklanacağız?
Laklak, saklanacağımız yeri söylersek eğer bu oyunun bir anlamı kalmaz.
Ha.
Ebe olan gider onu saklandığı yerde bulur.
Doğru doğru. Kural bir. Nereye saklandığımızı söylemeyeceğiz.
Evet, ebe olan da beşe kadar sayacak, anlaşıldı mı?
Tamam anlaştık. Hadi oynayalım.
Doğru, daha kurallar bitmedi. Ebe beşe kadar sayarken diğerimiz saklanacak.
Ama saklandığı yeri söylemeyecek.
Evet, doğru. Sonra ebe saklanan kişiyi aramaya çıkacak. Eğer onu bulursa ebeleyecek ve yer değiştirilecek, tamam mı?
Tamam. Bir dakika. Ebe saklananı bulamaz ki.
Canım neden bulamasın?
E bulursa o kişi saklanamamış olur.
Hayır, bulursa o kişi yakalanmış olur.
E, hayır, iyi saklanamamış olur.
İyi saklanamadığı için yakalanıyor zaten.
E, o zaman saklanmayı bilmiyor demektir.
Evet, aynen öyle.
E, saklanmayı bilmiyorsa bu saklambaç olmaz ki.
Bah. Laklak!
Ne?
Eğer bu tartışmaya devam edersek yine saklambaç oynayamayacağız. Kuralları koymaktan bir türlü oyuna geçemiyoruz.
Evet geçemiyoruz. Hadi artık oynayalım.
Oynayalım ve görelim. Hadi ebe ol. Ve beşe kadar say.
Bir dakika Şipşak. Neden ben ebe oluyorum?
Çünkü ebe olma sırası sende.
İyi ama biz hiçbir zaman saklambaç oynamadık ki. Ebe sırası bana gelsin.
O zaman saklanma sırası bende.
Ha tamam. Beşe kadar sayıyorum.
Say. Kalk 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 kalk.
Hmm. Bir dakika ya. Ya ben niye ebe oldum? Neyse. Yine kandırdı beni. Bir, iki, üç, dört, beş. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan sobe. Hmm.
Burası iyi. Kalk. Burada beni kimse bulamaz. Kalk kalk.
Nerede bu ya? Acaba nerede? Yukarıda mı yoksa aşağıda mı? Neredesin?
Hiç saklanan kişiye neredesin diye sorulur mu ya?
Yukarıda olabilir mi? Hmm. Yoksa aşağıda mı?
Kalk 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 kalk.
Yukarıya bakalım. Hı hı.
Aman arasın dursun. Yukarıya çıktı galiba.
Yoksa aşağıda mı? Hmm.
Kalk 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 kalk. Ebelik de amma yakıştı.
Ha, işte buldum seni.
Kalk! Nasıl buldun beni be?
Önce seni etrafta aradım. Bulamayınca yukarı çıktım. Sonra da aşağı indim.
Demek önce yukarı sonra da aşağı baktın öyle mi?
Evet. Önce yukarı sonra aşağı. İşte böylece seni buldum. Sobe lak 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 lak.
Yukarı çıktın ve aşağı indin öyle mi?
Evet Şipşak. Yukarı çıktım, aşağı indim ve seni yakaladım. Ha.
Gak! İşte buna inanamıyorum.
İnansan iyi edersin. Artık ebe olma sırası sende. Saklanma sırası bende. Ha.
Nasıl oldu da sobelendim? Gak!
E, iyi saklanamamışsın da ondan lak.
Gak!
Beşe kadar saymaya ne dersin? Çok basit. Bir, iki, üç, dört, beş. Lak.
Gak! Gak! Gak!